İyi akşamlar kıymetli arkadaşlarım. yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki Perşembe, saat şu anda yirmi. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, yirmi üç nokta sıfır bir süper trend, eksi bir E M A, bin yedi yüz doksan sekiz nokta bir sıfır E M A iki yüz bölü bin sekiz yüz dokuz, elli sekiz gram altın için. R S I, yirmi beş nokta üç bir süper trend, eksi bir E M A, bin yetmiş dokuz nokta beş altı E M A iki yüz, bin seksen beş dolar doksan bir sent için. R S I, elli bir nokta sıfır dört süper trend, bir E M A, on sekiz nokta altı yedi E M A iki yüz bölü on sekiz, altmış yedi euro için. R S I, otuz beş nokta sıfır dokuz süper trend, eksi bir E M A, on dokuz nokta sekiz sıfır E M A iki yüz bölü on dokuz, seksen üç sterlin için. R S I, kırk nokta sekiz iki süper trend, bir E M A, yirmi iki nokta beş sıfır E M A iki yüz bölü yirmi iki, altmış dört çeyrek altın için. R S I, yirmi beş nokta üç bir süper trend, eksi bir E M A, bin yedi yüz seksen üç nokta dokuz dört E M A iki yüz bölü bin yedi yüz doksan dört, kırk üç gümüş için. R S I, otuz dokuz nokta altı üç süper trend, eksi bir E M A, on dört nokta bir dokuz E M A iki yüz bölü on dört, yirmi altı platin için. R S I, otuz dokuz nokta altı dört süper trend, bir E M A, beş yüz doksan altı nokta bir üç E M A iki yüz bölü altı yüz iki, on beş anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüz için, R S I, elli dört nokta altı dört E M A, beş bin dört yüz elli yedi nokta yedi dört F I B O N A C C I, bir X U sıfır üç sıfır için, R S I, elli beş nokta dört yedi E M A, beş bin sekiz yüz doksan dört nokta bir dokuz F I B O N A C C I, bir Exusun için, R S I, altmış bir nokta bir sekiz E M A, sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz nokta dört dört F I B O N A C C I, bir artan borsa verilerinde, A Y C E S, R S I, seksen dört nokta altı sıfır E M A, yüz on yedi nokta iki sekiz F I B O N A C C I, bir Dobur, R S I, seksen nokta dokuz yedi E M A, yetmiş üç nokta bir altı F I B O N A C I. bir Burce, R S I, seksen iki nokta sıfır iki E M A, elli dört nokta sekiz sıfır F I B O N A C C I. bir B R K V Y, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, yirmi dört nokta sekiz beş F I B O N A C C I. bir P L Tur, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, on yedi nokta beş dört F I B O N A C C I. bir Edip, R S I, seksen beş nokta üç yedi E M A, on bir nokta iki sıfır F I B O N A C C I. bir G L R Y H, R S I, yetmiş dört nokta sıfır altı E M A, on iki nokta dokuz sekiz F I B O N A C C I. bir Ulufa, R S I, yetmiş sekiz nokta beş yedi E M A, dokuz nokta iki yedi F I B O N A C C I. bir E plus, R S I, yetmiş yedi nokta iki bir E M A, otuz bir nokta sekiz bir F I B O N A C C I. bir Polt K, R S I, seksen dört nokta dokuz sekiz E M A, bin üç yüz altmış nokta sekiz dokuz F I B O N A C C I. Bir azalan borsa verilerinde, E U H O L, R S I, on üç nokta sekiz iki E M A, iki nokta iki sıfır F I B O N A C C I. beş K R S T L, R S I, otuz altı nokta sıfır beş E M A, on nokta sıfır yedi F I B O N A C C I. iki M T R, R S I, yirmi altı nokta sıfır altı E M A, kırk iki nokta sekiz iki F I B O N A C C I. bir Araz, R S I, otuz iki nokta sıfır bir E M A, iki yüz dört nokta sekiz sekiz F I B O N A C C I. iki T S G Y O, R S I, otuz altı nokta üç sıfır E M A, altı nokta sıfır sıfır F I B O N A C C I. bir Egepo, R S I, otuz altı nokta bir dört E M A, yirmi nokta iki dokuz F I B O N A C C I. iki T M Pol, R S I, otuz yedi nokta sıfır sıfır E M A, otuz üç nokta dört bir F I B O N A C C I. bir M A K T K, R S I, otuz dört nokta iki iki E M A, altı nokta üç dört F I B O N A C C I. bir Gliho, R S I, otuz dört nokta sekiz altı E M A, on iki nokta dokuz bir F I B O N A C C I bir I T T F H R S I otuz bir nokta dokuz dokuz E M A üç nokta yedi dört F I B O N A C C I. Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, P A X G T R Y, R S I, elli iki nokta üç bir E M A, otuz dört bin üç yüz otuz yedi nokta sekiz sıfır F I B O N A C C I, beş Akstiri, R S I, elli bir nokta dört iki E M A, yüz otuz bir nokta beş beş F I B O N A C C I, beş Masktiri, R S I, elli sekiz nokta sıfır altı E M A, kırk üç nokta altı bir F I B O N A C C I, beş Filtre, R S I, kırk beş nokta sekiz beş E M A, elli beş nokta altı üç F I B O N A C C I, beş Etütri, R S I, kırk yedi nokta iki altı E M A, elli altı on yedi F I B O N A C C I, beş R N D R T R Y, R S I, elli iki nokta bir sıfır E M A, sekiz nokta sıfır yedi F I B O N A C C I, beş U S D C T R Y, R S I, elli sekiz nokta sıfır dokuz E M A, on sekiz nokta dokuz üç F I B O N A C C I, üç R L C T R Y, R S I, elli iki nokta yedi üç E M A, yirmi dört nokta sıfır yedi F I B O N A C C I, üç Lunatri, R S I, kırk altı nokta sıfır bir E M A, yirmi üç nokta yedi beş F I B O N A C C I, beş Erptiri, R S I, elli bir nokta beş üç E M A, altı nokta beş dört F I B O N A C C I, beş Dogıtri, R S I, elli beş nokta dokuz beş E M A, bir nokta dört üç F I B O N A C C I, beş Linktri, R S I, kırk iki nokta sıfır sekiz E M A, yüz on iki nokta dört sıfır F I B O N A C C I, beş A P I üç Türk Lirası, R S I, elli nokta sıfır bir E M A, yirmi iki nokta dört üç F I B O N A C C I, beş Poli T R Y, R S I, kırk dokuz nokta dokuz iki E M A, üç nokta sıfır dört F I B O N A C I beş G L M T R Y R S I kırk bir nokta bir dokuz E M A üç nokta yedi iki F I B O N A C C I beş Adatri R S I kırk altı nokta yedi dört E M A dört nokta yedi altı F I B O N A C C I beş G R T T R Y R S I elli nokta iki altı E M A bir nokta sıfır dokuz F I B O N A C C I beş Stextray R S I kırk beş nokta sıfır iki E M A dört nokta üç sıfır F I B O N A C C I beş Odotri R S I kırk beş nokta altı dokuz E M A iki nokta dört üç F I B O N A C C I beş U S D T T R Y R S I altmış üç nokta sıfır beş E M A on sekiz nokta dokuz sekiz F I B O N A C C I bir C H Z T R Y R S I otuz beş nokta üç üç E M A iki nokta sıfır sekiz F I B O N A C C I beş Turkstray R S I elli üç nokta dört yedi E M A bir nokta sıfır dört F I B O N A C C I dört S K L T R Y R S I kırk sekiz nokta dört sıfır E M A sıfır nokta dört bir F I B O N A C C I beş Launchtri R S I elli nokta üç iki E M A sıfır nokta sıfır sıfır F I B O N A C C I beş Speltri R S I kırk altı nokta üç beş E M A sıfır nokta sıfır bir F I B O N A C C I beş Şıpturi R S I kırk beş nokta üç beş E M A sıfır nokta sıfır sıfır F I B O N A C C I beş Azalan dijital para verilerinde X C N T R Y R S I kırk iki nokta yedi iki E M A sıfır nokta üç altı F I B O N A C C I beş C R V T R Y R S I kırk iki nokta üç beş E M A dokuz nokta yedi iki F I B O N A C C I beş L P T T R Y R S I otuz üç nokta sekiz altı E M A yüz beş nokta dokuz sıfır F I B O N A C C I beş Algotri R S I otuz dört nokta iki sekiz E M A üç nokta iki sıfır F I B O N A C C I beş I M X R S I otuz dokuz nokta yedi dokuz E M A sekiz nokta iki sıfır F I B O N A C C I beşinci. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.